Sen hangi takımlısın ne devre?
Devre ben Galatasaray.
Ha. İyi güzel.
Sen?
Ben de seviyorum Galatasaray'ı.
Normalde sen hangi takımlısın öyle?
Destek. Ben normalde Galatasaray tutuyordum da. Şimdi kendi memleketimin takımı var.
Tabii canım, kendi memleketin eğer linkteyse onu tutman daha mantıklı. Bizimkiler linkte değil ya, Kütahya Spor.
Aynen. Yo benimki Samsun ya.
Biliyorum sizin Samsun şeyde zaten linkte.
Maşallah var ya benimkini. Hocayı kovduk.
Aynen. Niye?
Takımda çöküş olmuştu. Ayrışma vardı.
Değil mi? Sıkıntı mı yapıyordu? Değer, o loot yapacaksan yap bak loot.
Ya uçuyor mu lan?
Loot yapacaksan yap.
Head toward this point. Head toward this point.
Yok lan abi loot'u ya.
Öyle mi diyorsun?
Arkadaşlar chat'e bakamıyorum ama yeni gelenler hoş geldiniz.
Oyun niye kasıyor? MS farkı mı var? Ne var? Anlamadım ki.
88 MS de oynuyor. Niye böyle oynuyor?
Kaç?
88. 92'ye falan çıkıyor. Bu niye böyle yükseliyor?
Ben de şu an 48 MS.
Bana da bir kanat bulsana ya.
Böyle burası bereketlendi.
Help!
Lan biri vardı yani benim yanımda ya.
Lan.
Marked a location.
Aha burada.
Marked a location.
Geldim devrecim.
Lan ben var ya yanımda biri vardı diyeceğim diyemedim.
Awesome. Awesome.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Sen yeter ki ölme.
Yok canım o kadar hızlı ölmüyor. Bak gördün mü nasıl durmuşum. <coughs>
Vallahi iyi durmuşsun. <laughs> Bizim takım ne yapıyorsunuz ya? Selamünaleyküm. Bizim takım biraz Allah'a emanet herhalde.
Bizim takım da iyi ya maşallah var.
Selam birader.
Aleykümselam beyler.
Marked a
Konuşuyoruz da
Ha, iyi
location.
siz
Marked a location.
konuşuyorlar.
arada yaşadığınızı belirtin.
Ben yayındayım da. Tamam geçiyoruz.
Ha. O zaman tamam dayı ya. Kusura bakma.
Eyvallah. Yok estağfurullah ne kusuru.
Nerede yayındasın?
TikTok'ta amcaoğlu.
Hmm.
Ne kanka? Ne yapıyorsunuz dediniz?
TikTok'ta yayındaymış arkadaş.
Yayında mı? O zaman düzgün konuşalım. Arkadaşlar merhaba.
Eyvallah cansınız. <laughs>
Kanka ben öyle çok denk geldim yayıncılara. Adam sövdük saydık sonra dedi ki en son. Kardeşim yayındayız dedi. E mübarek sabahtan beri niye söylemiyorsun?
Var öyleleri.
İş sesi de çıkarıyor diye. Sorun değil ya, hallederim.
Ben biraz kanka oyun oynarken ölürken arkalanırken biraz sövüyorum da.
Bir tane de karakter buldum.
O yüzden yanlış anlamıştım.
Yalnız ben şeyim ha. Mobilim ona göre.
He, arkadaş mobil evet.
Ha,
Benden oynuyor.
seni korumamız lazım o zaman.
Ben o yüzden ben iki mermide düşürüyorlar. <laughs>
<laughs>
Bizim arkadaş e-sporcu ya.
Valla ben de mobil gibiyim arkadaşlar. Şu an terfi maçında olduğumdan kaynaklı.
Sorma o sinir krizi o ya.
Watch out!
Burada adamlar var.
Kapattım ben onu. Şu an Ason'dayım. Kapattım onu.
Ya kıyafetimi değiştirdim.
Etliye sütlüye karışmadığım müddetçe yapıyorsun bir şekilde ya.
Mumyayı gören beni düşürüyor nasıl. Alan geliyor. Nerede adam?
Kaldırmada da adam.